Sevgili teraziler ve bilhassa da sevgili yükselen teraziler, Ocak iki bin yirmi altı yayınına hoş geldiniz efendim. Evet, yılın ilk yayınından sizlere sesleniyorum. O zaman yılın ilk yayınından yılın ilk anonsu da gelsin, klasik hatırlatmam gelsin. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla siz de bir yükselen teraziyseniz yayına hoş geldiniz efendim. Hadi gelin şimdi bir Ocak ayını masaya yatıralım. Şimdi öncelikle yirmi Ocak'a kadar Güneş, Merkür, Mars ve yönetici gezegeniniz Venüs Oğlak Burcu'nda. Evet, dördü birden Oğlak Burcu'nda. Demek ki yıla Oğlak stelyumuyla başlıyoruz. Şimdi stelyum nedir efendim? Gökyüzünde üç gezegen aynı burçta transit halindeyse biz buna stelyum deriz. E şimdi dört tanesi aynı burçta stelyum gerçekleştiriyor. Evet, yirmi Ocak'a kadar Güneş, Merkür, Mars ve yönetici gezegeniniz Venüs Oğlak'ta olduğuna göre ve Oğlak sizlerin doğum haritasında dördüncü eviniz olduğuna göre demek ki böyle bir dördüncü ev konularıyla alakalı bir konsantrasyon, odak, dikkat çekecek. Dördüncü evin konuları nedir? Aile, ev, yuva. Ayrıca yaşam alanımız, evimiz, mülkümüz. Evet efendim, belli ki ailevi gündemler. Aileyle ortak planlar, aileden gelecek haberler, ailevi planlar. Yani böyle bir sürekli aile, yuva konuları, hep bunlar var yani. Tabii ki böyle belki aile içinde mesele çözülmeye çalışılıyor. Belki ailede uzun zamandır bir araya gelmeyen bir takım aile bireyleri bir araya gelecek. Tabii ki orada aslında Venüs ve Merkür çok tatlı. Şimdi Venüs orada uyum gezegeni, Merkür iletişim gezegeni. Ha diyeceksiniz ki peki o Mars'ı ne yapacağız orada, o agresif gezegeni? Yani sanki şey gibi duruyor biraz, böyle bir ailevi bir meseleyi çözme isteği, uzlaşabilme, yoğun iletişim. Ha tabii ki Mars dört geçişlerinde bazen ailevi bir sağlık konusunda altı çizilebilir. Ona dikkat etmek gerekir. Bence birçoğunuzun taşınma gayreti var. Ya da bir mülkle ilgili bir gayreti var. Satalım ya şunu, alalım şunu, şöyle yapalım. Belki büyük aileyi ilgilendiren bir mevzu var.
Böyle mirastır bir şeydir falan. Öyle bir şeyler de olabilir. Anlatabiliyor muyum? Gelelim efendim bu ayın dolunayına. Bu ayki dolunay bir yengeç dolunayı. Yengeç burcunda gerçekleşecek yılın ilk dolunayı on üç derece Yengeç burcunda gerçekleşiyor ve üç Ocak'ta gerçekleşiyor. Yani neredeyse yıla, evet aynen öyle bir dolunay etkisiyle başlıyoruz. Şimdi efendim Yengeç burcu da sizin doğum haritanızda tepe eviniz, onuncu eviniz ve onuncu ev konularıyla alakalı gelişmeler, haberler. Çünkü dolunay ne yapıyor? O dolunayın ışığı o ev konularıyla ilgili bize bilgi veriyor. Orada bir şey netleşiyor. Peki onuncu evin konuları nedir? Kariyerimiz, toplumsal statümüz. Bunu biraz açalım. Demek ki sevgili yükselen teraziler, daha yıla başlar başlamaz onuncu evinizde gerçekleşecek yengeç dolunayı ile beraber birçoğunuzun kariyerinde sürüncemede kalmış bazı konular netleşiyor olacak. Kariyerle bağlantılı haberler, gelişmeler. Vallahi birçoğunuzun yeni bir işe başlayacağını da söyleyebilirim. Üstleriyle yoğun bir gündemin olabileceğini de söyleyebilirim. İşle ilgili bir karar alabileceğini ya da iş süreçleriyle ilgili genel olarak bir şeyin netleşeceğini söyleyebilirim. Ha onuncu ev, toplumsal statüyümüz. Yani ailevi konular. Belki yıla başlarken aa evleniyorum. Yok yahu boşanıyorum. Anne baba olacağız. İşte neyse. Ailevi konular, toplumsal statünüzü ilgilendiren meseleler. Hani buralarda bir takım gelişmeler olabilir. Aileden bir haber gelir. Ailevi meseleler olabilir. Hani buraya dair gelişecek konular, hayata dair yeni taze gelişmeler. Ve gelelim siz yükselen terazilerin pek sevdiği bir konuya, ilişki konularına. Niye öyle dedim? E bir yükselen terazi kendini nerede arar? İlişkiler üzerinden arar. Değil mi sevgili yükselen teraziler? Ben bu ilişkide ne verdim, ne aldım, ne yaptım, ne oldu, ne bitti. Siz hep ilişkiler üzerinden kendinizi arayan bir yapıdasınız. E şimdi madem bu kadar ilişki dedim, bari ilişki konularına gireyim, değil mi efendim? yirmi Ocak itibariyle Güneş Kova burcuna giriyor artık. Yani beşinci evinize. Ve yine kendisine Merkür, Mars ve yönetici gezegeniniz Venüs eşlik ediyor. Hepsi birden artık Kova'da, beşinci evinizde. Demek ki bu sefer de ne var? Kova stelyumu var. Evet sevgili yükselen teraziler, bu beşinci evdeki geçiş ama ne kadar güzel bir geçiş. Hepsi üstelik yükseleninize üçgen açı yapıyor. Çok hoş. Peki beşinci evin konusu ne? Aşk. Evet sevgili yükselen teraziler. Eh, Hayırlı olsun, ne diyelim yani. Evet, aşk hayatınız hareketlenecektir. Birçoğunuz çapkınlık turlarına çıkabilir. İlişki fırsatları gelebilir. Oralar bir hareketlenir, bir flörtler, bir olaylar filan. Anlatabiliyor? Orası bir hareketli. Ama tabii şöyle bir şey yok. Mesela ben bütün gün evde oturuyorum. Yani bilmiyorum tabii, hani kapıya gelen kargocu size aşık olabilir mi? Aranızda bir flört olabilir mi? Olabilir, bilemem. Ama hani tavsiyem şudur ki çıkın çıkın, gezin, görünün, turlayın, salının yani, anlatabiliyor muyum? Şu enerjiyi bir değerlendirin yahu. Evet, böyle bir ay. Ha, belki bazılarınız diyecek ki aa, benim ilişkim var, tamam. Bu sefer de odağınız ilişkinizde. Belki güzel zamanlar geçiriyorsunuz. Yoğun diyaloglar, sürprizler, gelişmeler. Şimdi bazılarınız bence bana şunu soruyor, hissediyorum. E Uygur, orada Mars var. Doğru. Mars çapkınlık enerjisini güzel destekler. Orada bir sıkıntı yok. Ha, Mars agresif olduğuna göre acaba ilişkilerde hırgür getirebilir mi? Getirebilir. Ama işin içinde Merkür ve Venüs var. Yani anca orada aşkın bir cilvesi olur. Gerilim olur, uzlaşısı olur, her şey olur yani. O gelgitler olabilir en fazla. Anlatabiliyor muyum? Ha, beşinci ev, çocuklar evi. E demek ki birçoğunuzun odağı çocuklarınızda. İşte çocuklarınızla ortak planlar, çocuklarınızdan gelecek haberler, ne bileyim belki bazılarınızın çocuğun okuluyla, eğitimiyle, meselesiyle, kursuyla bir şeyle uğraşıyor. Orada bir takım gelişmeler. Ya da bazılarınız diyor ki ya işte ben anne olacağım, baba olacağım, ne bileyim çocukla ilgili planlar, haberler, gündemler. Hani bunlarla ilgili de çalışabilir. Tabii ki beşinci ev yaratıcılık alanımız. E, yaratıcılık alanında güzel bir geçiş bu. Aa, ben iyi tasarım yaparım, söz yazarım, fotoğraf çekerim, örgü örerim, şiir yazarım. Artık neyse. Değerlendirin yahu, ilhama bak, müthiş bir geçiş. Anlatabiliyor muyum? Çok hoş. Bunu bence değerlendirin. Ha, orası riskli yatırımları anlatır. Olabilir. Ne bileyim ben döviz alıyorum, onu alıyorum, altın şu bu filan. Bu tarz konuları da tetikliyor olabilir tabii ki. Evet, yükselen teraziler, yıla böyle başlıyoruz. Şimdi aslında yılın başlangıcı çok sıkıntılı durmuyor. Bir sonraki ay Şubat'ta bir güneş tutulması olacak ki o güneş tutulması çok önemli bir tutulma, şimdiden söyleyeyim. Ha, iki bin yirmi altı nasıl bir yıl merak ediyorsanız zaten bunun yayını Eylül ayından beri YouTube'da. E girin ya da ben bu yayının sonuna ekliyorum sizin için. Tıklayın iki bin yirmi altı. Oradan hemen yükselen teraziyi açın ve izleyin lütfen. Evet efendim, izlediğiniz için müteşekkirim. Yepyeni yayınlarda görüşmek üzere. Size en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.